Küfür mü ettim? Etmedim ki. Ettim. <laughs> Ona. Ana. Olabilecek şeyler. Tamam küfür sayacağım yaz birader. E fazla yazarsanız dur lan. Kendi küfürümü kendim yazacağım. Bak siz araya fazla ekliyorsunuz dur. Aynı TG. One. Bir tane ettim daha. Ay bir bir. Sıkıntı yok kaçtı. Ay iki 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 nerede çıktı? Buraya adam indi mi ya? Yok yok yok. Şimdi adam beni vurur mu ağzım bozulur, hiç gerek yok. Ama girsin de çok fena olur da. Araba var mı? Ya abi gelme ya. Gelme oğlum gelme ya. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bari hareketlere bak, hareketlere bak. E tamam iki olsun kardeşim. Daha çok var. Geriye kaldı 28 tane. Kafam rahat. Abicim gelme. Hey insanoğlu. Gelme canım evladım. Gelme evladım. Gelme oğlum. Bugün biraz fazla şiber olabilir, bilginiz olsun. 10 dakikada şu küfür 4 saate kaç küfür eder? 4 8. Hakem tutmam lazım. Ya oğlum bak. Yorma beni, gel buraya. Yorma beni, gel buraya. Oğlum bak sana bir soru. 5 saniye içinde kapımın önüne gelmezsen anlatırım seni.
Derinlere dal.
Tamam, arabanın gazı fazla olmuş olabilir. Bak 5 saniye içinde kapımın önüne gelmezsen seni anlatacağım. 5 4 3 2.
Sigaranı eskimiş senelere ya. Geçmişim kafeste, hatırlarım her nefesinde. Yaşamak basit, zor olan yaşamın kendisinde. Bazen derim dünyanın garezi.
Thank you. Haydi rastlayalım. Allah'a emanet. Ha bu patlıyor mu? Ha bu lan patlıyor da. Tamam güzel. Oyun içi mikrofonu açık mı? Oyun içi mikrofon offline. Oyun içi mikrofon offline. Ya abi yapma bir arabamı onu gitti tarlaya ters çevirdin ya. Dur bakalım. Aslında ana çok uzak. Ha buraya atladıktan sonra yola çıkarım, buradan arabaya alırım. Sonra geçerim diğer tarafa. Başka biri daha geldi buraya.
Bana şimdi lazım bir... Dur bakalım. Uzakçı dürbün değil yakıcı lazım mı? Mesela ne popüler silah. Yine UMP. Yani bu mousepad'i sepetini nasıl düşüreceğim ben? Oğlum mousepad çok kaygan. Aşırı kayıyor. Oğlum yapma şunu ya. Bak sana da aynı şansı veriyorum. Bak 5 saniye içinde yanıma gelmezsen seni de banlatırım. 5 4 3. Oğlum bakın. Dur. Ha bu kim? Çok güzel, çok güzel. Adamın kanaşı varmış. Ulan korktum yani itemleri çıkacak. Sen tedirgin oluyor. Harika. Oğlum kanaşı niye almadı bu? Kanaş burada. 4x sabun atsam. Ha bunu al buraya. Şarjörü koy buraya. Tamam güzel. Şimdi aslında bunu kullanmak daha mantıklı. Diğerini almak saçma. Yani turuncu kutuya da ihtiyacın yok. Tamam. Yeşil kutu var mı lan? Bu adamda yeşil kutu yok. Şişe alacağım. Ha bunu da koy, lazeri yerleştir yukarıya. At aşağı bunu koy aşağı. Tamam. Çocuğun arabasını alabilirim. Gözümü taksam, gözümü taksam. La kardeşim dümen yani anladın mı? Çocuğu banlatsam manasına değil. Ama istesem banlatırım onu. Bir hamleyle. Tek yapmam gereken ismini alıp partneri yayıncıya ver. İsterse beni vursun vurmaz. Yasak. Şu an lootum iyi. Azap iyi. Ha bunu şeye çekmem lazım. Benzin var mı da benzin var. Ne yap anlatırsın delil olmadı. Onu yazan Angut kim? Varıl Angut, Aminake, Amisakito gibi küfürler değildir bunlara, bilginiz olsun. Tamam mı? Eğer ki Aminake, Amisakito, Sikita, Heranki, Siki, Sakaro bunları kullandığım zaman adam nerede sıkıyor? Adam nerede arkamda çıkıyor. Oh, amına cedi. Ah no! Yani no yani. <laughs> İnşallah duymadınız onu. Abi o hiç sayılmaz ki o. O da sayılmaz ki. O sayılmaz ki. Abi bu şey yani bu. Sen de sık. Çok güzel. Sık sık. Bir mermin bile tutmadı. Farkında mısın? Bir mermin bile tutma. Bak bu tutabilir. Bu bize de zarar verebilir, sana da. Filan da tencere. Bir daha buradan çıksın bir tane daha. Tara seni tara. Gel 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 git çekinme gel. Gel çekinme gel. Seni tara gel.
Ha burada bir paydosu çık. Ha bunu hızıma da çık. 8x olduğuna göre burada adam yok. Tamam atıyorum atıyorum atıyorum. Küfür neydi lan küfür? Endeksi mi yazalım? Endeksi. Endek. Tamam küfür endeksi. <laughs> Tamam güzel. Okey. Abi küçük çok küçüklere bassa. Oğlum saymaya bilmiyor mu? Görüyor musun? 1 2 3. Sakin ol oğlum. Tamam yazıyoruz oraya. Benim biraz yeşil kutu bulmam lazım. Acil yeşil kutu lazım. Acaba burada adam var mıdır ya? Abi ilerideki çocuk geliyordu buraya. Şu an senin ayak sesi yok. Abi ayakkabılar çıkar. Kalaşnikov mermisini almayacağım. Sensitivity'm çok fazla abi, sensitivity biraz daha kısmam lazım. Böyle bir sensitivity olamaz oğlum. Abi bunu indir 18'e. Oğlum şuna bir bak ya. Benim gibi sensitivity oynayan var mı 15, 14, 13, 12'de? Oğlum çok zor. Şu kamyon direksiyonu çeviriyorum ha. Mouse'un sensitivity'si 600'ü. Küfür etmedim ki. Lan nerede küfür? Küfür etmedim ki. Oğlum ya ben ettim mi söylerim lan, yok etmedim işte. Aa 2x. 2x lazer, lazer 2x. 2x dursun köşede. Bana biraz yeşil kutu lazım. Adam gelecek buraya. Oğlum bir yeşil kutu ya. Ulan 30-40 tane verse yeter var. Siketi yok. Adamların hepsi gelecek buraya. He. Aa mini. Oğlum sanki var bir yerden bir ses geldi ama. Ulan mini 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 daha. Mini daha var. Artı bir de susturucusu var. Bir de 8x. Ha buzu da koy buraya, tamam oyun bitti zaten. Güzel, harika. Şimdi o çocuk, o arkadaşımızı öldürme zamanı. Evet çok güzel. O bize sıkan çocuğu öldürme zamanı. Araba bizim oraya geldi mi ki o çocuk? Arabanın oraya. Gelmiş olma ihtimali var. Yatmıştır evin oraya. Şansı yok. Acayip derecede safe.
Challenge'de o zaman o çocuğun arabası vardı. Bir enerji keyfisi yapsa. Bir enerji keyfisi daha. Yok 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 yok. Alan nerede? Alan burada. Direkt kesiyorum alana. Geriye kaldı 44 kişi. Aleyküm selam. Bir sene hayır. Oğlum ne kadar çişi ismim var.
Ya abone hediye edicem nasil yapcam hele anlatin.
Kanka onu bana sormanın bizim Gökhan Gül'e sor ya. Bu Gökhan menajerim Gökhan var benim bir tane. Ona ulaştığın zaman sana yardımcı olabilir. Buradan büyük ihtimal adam çıkar. Ama hiç yanaşmayacağım buraya. Ben direkt alanın merkezine gitmem lazım abi tarafa. Ellerim şu an soğuk. Ama alamayacağım anlamına gelmez. Bu oyunun sesi biraz sanki kısık. Yo. Acaba yayına geçince mi ses kısık? Mesela yayın dışı ses fena. Ama aşırı derecede fazla. Ama yayına girdikten sonra ses seviyesi bir minimum iniyor aşağı. Harika. Alandayım. Alandayım. Biraz daha sağlı gitse. Küfür etmedim ki. Küfür etmedim ki. Ağzıma bir tane bile leşet çıkmadı. Amına ke. Haha. Bu mesela küfür sayılmaz. Amına ke. Amık. Bu da küfür mü sayılmaz? Kısaltından küfür sayılmaz. Ben çok mu gittim lan? Ulan ben çok iyi gittim. Ha buradan adam çıkar mı çıkar. Abi becirmem. Bu bir zaman ikisi. Bu oyun hasta. Ha, kafa rahat. Onu da şey olarak koydum oraya. Sen söyle. Sana şey işte. Ne diyorlar ona? İşte spam. Anladın mı? Spam. Spam niyetine koydum oraya. İlk oyun oğlum. İlk oyun ilk oyunu almaz. İlk oyuna bir de birinci olursam daha perfect olur. Şey plan 1. Plan 1 ne? Plan 1 şu. Ben spamı oraya koydum. Adam arabaya binmeye çalıştığı zaman kapıyı açıp o adamı direkt indireceğim aşağı. Plan 2. Daha küfür etmedim. Küfür ettiğim zaman ettiğimi söylerim zaten. Plan 3. Bu kadar at gözü olmaz ya.
Reklam mı? Oğlum bak. Asla reklam. Diamond oğlum. Bak şu an mesela reklam bastım. Kime geldi? Okey. Büyük ihtimal yarısından sonra ciddi. Kalite neden düştü? Kalite düşmesinin sebebi şeyden ötürü ya bu D-Smart. Amanın firma adını niye verdim mal kafa. Neyse. Ya abi kelime niye as? Wow! Ha ya. Abi bu ne ya? Ağzıma yapışmış zifiri. Tam 4. Ya ben konuşturma ya. Beni konuşturma. Beni konuşturma. Dikkatimi ne atıyorsunuz? Tamamen dikkatimi oynuyorsunuz ha. Sakin ol İslam. Abdestim var koçum. Tamam kanka rahatım ben. Alt yapıma darbe vurdular tamam mı? Bildiğin darbeydim. Bu da ne kadar yakışır o. Vay. Bu da ekşi olmaz. Tamam güzel. Harika. Oğlum 6'da 2. 7 ne alaka? 7 nerede çıktı? Abi yapmayın ya. Yapmayın gözünü seveyim ya. Ya abi ben 4'se 4 bitti. Oğlum amına kefere küfür ki. Amına ke ne demek? Araba geldi. Abi yukarı taraf. Oyun için mikrofon offline. Oğlum amına ke ne demek? Adam ciddi ileri. Alana bak sen tam ortasında. Biraz sakalla oynayacağım. Ha buna 4x'e çevir. Duruma göre 2x yapsam bunu. La kaç bitrate veririz? 3600. Biraz düşük. PUBG'ye göre düşük. Eğer LoL yayını yaparsam işte yayın olur. Ama işte PUBG'ye göre 3600 bitrate çok düşük. Yani komik rakamı. Acayip çabuk kanka. Oğlum bazen konuşunca ağzına köpürcükler sıkıyor. Niye? Demin konuştum bir tane ağzına balon sıktı küçük. Uçtu gitti şu ekrana yapıştı. 5 oldu. Ya oğlum D-Smart benim yani internetimi kesti anlamadım. Artık firma adını verdim. Yok oğlum yok. Kapattıracağım almadım. Ya şu an benim işimi görmüyor. O kadar para veriyorum bana işimi görmüyor. Kaç? 130 lira mı ne veriyorum oraya? Ama işimi görmüyor. Araba geldi.
O hangi video izlemiş acaba? Bir video izlemiş hani böyle çıkıyorsun, tarıyorsun falan filan. Hangi film o? Hangi film o? Cinayet pususu da olabilir. Ama şahsını iyi de dedi çocuk. Güzel. Ola bunun kolsuzlukla ne alakası var? Tokyo Drift olabilir. Bir ihtimal. Şimdi ha buraya adam gelmiş olabilir, çok normal. Ha buraya ben bir kessem. Adam görürse mi ansızın sıkışırım bak. Sıkışırım kelimesini şey olarak görme. Sıkışıyor. Bak. Aminake sıkışıyor. Sıkışıyorlar. Sıkışma bitti. Sıkışıyorlar. Sürekli sıkışıyorlar. Bunlar küfür değildir. Bu tamamen sizin çektiğiniz yere bağlı. Gel dayımın olacak. Ulan bir çit bit basmaz mısın? Bak durdu. Adam durdu. Durdu mu ağaca mı çarptı, bir şey oldu. Ağaç geliyor buraya. Adam ciddi olamaz. Oğlum çok saçma araba kullanıyor ha. Ulan ben onu vursam vururdum ha. Keşke sıkaydım çocuğu. Biraz daha safe oynayacağım. Anana baksana, anam bende. Kafam rahat. Benim bedava. Benim ağzıma ağzı bir tıpa almam lazımdı. Ben bir bez lazım böyle. Ben yoksa ben kötü şeyler olacak farkında. Bana bir bez lazım. Böyle el bezi ağza sokulma. Ana! Bana böyle bez versene bir tane. Ya da dur akletimi sokarım ağzıma. Tamam gerek kalmadı. Tamam. Hazırım ben. Tamam, ses gelmiyor. Harika. Bugün küfür yok. Bugün sakin bir yayın. Bugün bir Allah'ın kulu bana küfür ettiremez. Ulan global modu da açasım var, bir açmayasım var. Ya yok oğlum, global modu hiç sevmiyorum ben eskisi gibi. Tipe baksana. Eskisine göre burnum daha büyük. Artık kalite de düşük ya. Yayını da etkiliyor direkt. Lan bir dur da oğlum, kapattım onu ya. Ben acil bir çay almam lazım. Ana! Ana! Bana acil çay. Akıp şu an. Oğlum böyle yerde işi böyle oynayacaksın. Tamamen o stilim olacak. Bana bu çalışan. Ha, o. Hı?
Bana biraz işi kutu lazım. Buraya adamlar gelecek. Abi yukarıdan aşağı inecekler. Bana enerji lazım. Adam ağzı enerjisini bir sıkayım ben. Çabuk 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 çabuk. İnşallah enerji vardı. İnşallah enerji vardı. İnşallah enerji var. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Enerji çık. Süpersin sen. Harika. Harika. Adamlar yukarıda. İkisi yukarıda. Bunun AVM mi var, M24 mü? Adamda büyük ihtimal M24 var. Alanın ben yanındayım. Bir de bende 8x var. Adam yukarıdan aşağı inecek. İndiği zaman ensesine çıkarım onu. Var bu taklidi. Ya da takalım. Bekle bir saniye. Pekala. Adama buradan aşağı inecek. İnce gibi direkt ensesine çıkarım. Geriye kaldı 12 kişi. Enerji keyfisi de. Oğlum direkt gözü kanıyor var. Adamın biri burada. Şimdi adam buraya gelecek. Adamın başta gidecek yeri yok. Alt taraftan inecek aşağı. Ya büyük ihtimal arabaya binecek. Ya da büyük ihtimal benimle kapışmaya gelecek. Yani sıkışma. Sıkışma söz konusu. Yani burada şu an bir sıkışma söz konusu. Adama bu tarafta. Geriye kaldı 12 kişi. Bir enerji keyfisi de yapsa. Böyle bir tipin yan yapması yasak değil mi? E senin gibi maymun dünyaya gelmiş oğlum. Biz sana bir şey dedik mi Emrah'cığım? Ha? Aa, istersen tartışmak istersen gel Discord'a. Sana maymunu göstereyim ama. Abi küfür ettin mi? Yok, çok güzel konuştun. Harika. Abi 8x'e tak buraya. İlerle. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Airdrop'u gördüm. Airdrop'u gördüm. Abi sisi dükkana buraya. Çok güzel. Sağdan cerem yok. Sağdan cerem yere konuşamadım. Adamın nerede olduğu belli. Sıkıntı yok. Kaçsam mı? Kaçsam mı? Adamın üstüne gitmem lazım. Ormana girmem lazım. Adamı gördüm. Önümde de adam var. Önümde de adam var. Her yerde adam var. Bir daha buna sıkışar. Nerede bu çocuk?
Kaçmam lazım ya. Abi ormanın girip hafif solu çıksam yukarı. Adamın biri burada. Onun jetsen gördüm. Sokuluyorum içeriye. Oyun bende olabilir bu arada, bilginiz olsun. Harika. Ne oynuyor? Oyun için mikrofon offline. Ha bunu 4x'e çevir. Sıkıntı yok. Giriyorum alanı. Ha burada bir tane gördüm. Ha adamı gördüm. Ulan adamın yerini unuttum. Sağ mıydı sol muydu adam? Adamın yerini unuttum ya. Çocuk sıksak önü mü? Sıkıntı yok al zamanı. Abi nasıl gördün beni ya? Oğlum başka biri mi vurdu beni? Yo oğlum Mahmut vurmuş ya. Abi lanet olsun. Bu adama bir bile atamadım. Tamamen leziz sırıpır. Onu adamı da gördüm ama neyse. Adamı da gördüm. Görmedim değil. Küfür ettim mi lan? Küfür etmedim ki. Küfür etmedim, hayır. Hayır. Ağzından bir nebze bile küfür çıkmadı. Çıktı mı? Çıkmadı. Oğlum benim sesim ciddi ya. Benim boğazlara bir şey oldu. Niye anlamadım. Etti mi bir tane? Tamam. 5. Geriye kaldı 25. Ya abi ben o adam o ara ne ara ciddi ki keşke rastlasaydım üstüne. Orada bakmak yerine ben direkt sağlı gitmem lazımdı.